Herkese merhaba. Firari sözde gazeteci, e, ismini kullanmak istemiyorum. O kendi kendisini biliyor. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nı ve hükümet yetkililerini, hatta Bekir Bozdağ, Mücahit Arslan, Hasan Doğan, Fahrettin Koca, Süleyman Soylu, Sadık Soylu gibi devletine hizmet etmiş isimleri tüm Türk halkının önünde canlı yayında yargısız, yargısız infaz yaparak suçlulardır, tutuklansınlar, cezaevine girsinler diyecek kadar devlet ve hükümet düşmanısın. Bütün devletin üst kademelerinde görev yapmış bu isimleri yargısız infaz yaparken ne hikmetse devletin başındaki Türk milletinin kendi iradesiyle seçmiş olduğu hükümete darbe girişimi yapmaya çalışan Ankara Organize Şube Müdürlüğü'nün bütün imkanlarını kullanarak bu darbe girişiminde işbirliği halindesin. Gizlilik kararı olan dosyalardaki ifade, tutanak ve bilgi ve belgeleri sana devletine ihanet ederek ulaştıran başta Organize Şube Müdürü Murat Çelik ve ekibidir. Murat Çelik ve ekibi kendi çıkarları, şahsi menfaatleri ve yine şahsi düşmanlıkları adına nereden talimat alarak hükümete karşı böyle bir darbe girişiminde bulunmalarının yorumunu da Türk halkına bırakıyorum. Gizli tanık yapılma sürecimle ilgili Ankara Organize Şube, Şube'nin hazırlamış olduğu tutanakta sözde kendi isteğimle gizli tanık olmak için ulaştığımı tutanaklarda yazmışlar. Bu tutanaklarda zorla, tehdit ve şantajla gizli tanık yapıldığımın yazılmasını beklemek zaten akıl tutulmasıdır. Organize şubenin e, işlemiş olduğu suçları tutanağa yazmasını da beklemek aptallık olur. Ayrıca dünkü programında Nurullah Kopuk'un konuşmasını yayınladın. Bunları yaparken bu gerçekleri gizledin. Şimdi bu gizlediğin gerçeklerden e, bahsetmek istiyorum. Bir, Nurullah Kopuk o konuşmayı yaparken bulunmuş olduğu yer organize şubedir. İki, bu Nurullah Kopuk, Murat Çelik ve ekibi Ankara Organize Şube'ye atandıktan sonra ne sıklıkla organize şubeye gittiğini, müdürlerle ne sıklıkla görüştüğünü, hatta Murat Çelik'in organize şube personeli olan polisleri Nurullah Kopuk'un emrine verip bar pavyon birlikte gezdiğini, organize şubenin silahlı korumalık yaptığını, Nurullah Kopuk'un piyasadaki alacaklarını bizzat organize şubenin tahsilatçılığını yaptığını da bütün Ankara bilmektedir. Ayrıca Nurullah Kopuk üzerinden bu dosya kapsamında e, müşteki oluşturmak için insanlara vaatler, tehditler, baskılarla şikayetçi oluşturmaya çalıştığınızı da e, bütün Ankara biliyor.
Hatta gayrimeşru işlerle bir şekilde bağlantısı olan insanlara gelin bu dosya kapsamında aleyhte ifade verin, biz de size yol verelim, önünüzü açalım, kimse de size karışmasın dendiğini de yine bütün Ankara biliyor. Yine bu Nurullah Kopuk'un nasıl bir yetki ve konumu var ki Muhammed Kaplan otuz ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde vermiş olduğu ifadesinde gözaltında bulunduğu sırada Nurullah Kopuk'un yanına geldiğini, hatta e, Nurullah'ın telefonundan gözaltında iken bir şahsı arayıp kendisini konuşturduğunu söylemiştir. Bu anlatmış olduklarım ispatlamak kolaydır. Nurullah Kopuk'un son sekiz veya dokuz aylık telefon görüşme kayıtları incelendiğinde anlaşılacaktır. Bu süre zarfında Nurullah Kopuk'un sürekli bir arada olduğu, sanki organize şubenin bir müdürü gibi sürekli organize şubede olduğunu H T S ve B A S kayıtları incelendiğinde ortaya çıkacaktır. Cumartesi günü paylaşmış olduğum ses kaydında Ankara Organize Şube'den sorumlu İl Emniyet e, Müdür Yardımcısı Murat Çelik'e bağlı Organize Şube Müdürü Şevket Demircan'ı e, ile yapmış olduğum telefon konuşmasında Şevket Demircan'ın bana ifademe eklemek için Bekir Bozdağ ve Mücahit Aslan isimlerinin ifadede geçmesiyle alakalı bu isimlerle ilgili birilerine sorup eklenip eklenmeyeceğini ya da ne şekilde ekleneceğini bana söyleyeceğini söylüyor. Ve ayrıca Bekir Bozdağ ile ilgili ifadede de geçmesinin herhangi bir sorun olmayacağını düşündüğünü, muhtemelen onu söyle derler dediğini paylaşmıştım. Mücahit Arslan ile ilgili de sorup dönüş yapacağını söylüyor. Şimdi ee, paylaşmış olduğum ses kaydında da bana bu iki isimle isim telaffuz etmiyorum. O iki ismi söyleyeceksin ifadende, detayları buraya geldiğinde konuşuruz diyor. Bu ses kaydının tamamını sizlerle paylaşıyorum. Hakkımda ekleme, çıkarma, montaj iddiasında bulunanlara da cevap olsun. Ee, ilerleyen zamanlarda bu ses kayıtlarının ve belgelerinin tamamını paylaşacağım. Yine söylüyorum ki ben ispatlamayacağım hiçbir şeyi anlatmadım, anlatmam da. Bu ispatlamalarına, ispatlarıma, ispatlamalarıma devam edeceğim. Daha birçok konu ve olaylarla ilgili Ankara Organize Şube'nin Ee, başta Murat Çelik, Şevket Demircan ve ekibinin yapmış olduğu ne kadar kanunsuzluk, yolsuzlukları varsa anlatacağım. Ee, hazırladıkları sahte belgelerle ve evraklarla düzenlemiş oldukları dosyalar üzerinden insanlardan tehdit ve şantajla nasıl haraç aldıklarını da anlatacağım. Türk milletinin bunların gerçek yüzünü, asıl amaçlarının hükümete darbe yapmak olduğunu, ee, bunu yaparken de kendi ceplerini doldurmayı ihmal etmediklerini göstereceğim. Belki de bu topladıkları paraları e, yapmaya çalıştıkları darbe girişiminin ortaya çıkması durumunda yurt dışına kaçıp orada yaşamak için kullanacaklar. Tüm Türkiye bunların gerçek yüzünü görecek, göstereceğim. Alo. Geliyor mu sesim abi? Alo.
Serdar ne yapıyorsun?
İyi müdürüm, siz nasılsınız?
Serdar çalışmaya devam. Bir şey yaptığımız yok.
Allah kolaylık versin müdürüm.
Sağ ol, sağ ol Serdar.
Müdürüm, şimdi şöyle bir durum var. Ee, benim buradaki pasaport sistemde gözükmüyor. Baktık yani uçağa binmek için sistemde gözükmüyor. Şimdi ben yeni pasaport yaptırıyorum. Yeni pasaport bana perşembe günü öğlen geliyor. Ee, diğer türlü zaten ben normal karayoluyla geleyim desem zaten bir tane ülkede yakalansam beni bir kampa atsalar on beş gün kampta kalırım.
Tamam. Tamam sen pasaportla gel. Sıkıntı yok.
Heh. Yani benim orada en geç yani en geç cuma günü akşam ben orada oluyorum.
Cuma'da sabah olamıyor mu?
Yani işte perşembe günü biletlere bakacağım işte akşam.
Yani cuma sabahı burada olmaya çalış. Serdar çünkü cuma sabahı seni ben aldırayım. Ee, akşama kadar işlerin sürer. Eğer cuma günü akşam alırsam içeride kalırsın. O yüzden diyorum.
Ha. Ha o zaman ben serbest kalacağım ha müdürüm gelince?
Ya sen işte Serdar biz neyle uğraşıyoruz?
Tamam, tamam müdürüm. Ben o zaman ne yapıp edip cuma günü yani perşembe gecesi gelmeye bakacağım müdürüm. Mesai başladığında sabaha ayarlayacağım yani sekiz gibi falan dokuz gibi orada olmaya bakacağım.
Benim senin dokuz on gibi eğer ayarlayabiliyorsan bu saatlere ayarlayacaksın.
Tamam, tamam müdürüm.
Tamam. Bir de bir şeyler söyleyeceğim falan demişsin Nuri bana öyle dedi. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya?
Vallahi yok, başka bir şey yok müdürüm. Vallahi.
Ha, o konuyu mu görüşecektin? Ha.
Yok, herhangi bir gelişme yok yani.
Tamam sıkıntı yok. Ne oldu? Arayan soran var mı? Durum nedir? Ne değil?
Müdürüm senin işte sizin dediğiniz gibi yaptım ben işte ufak ufak çıtlattım işte bu şey olayını. Ben işte ee, benlik çok bir şey yokmuş. Olmazsa ben geleceğim burada kaldım falan filan diye şimdi duyurmaya başladım müdürüm.
Tamam. Nasıl tepkiler?
Tepkiler şu an herkes şeyde müdürüm. Sessizde.
Hmm.
Tamam. Sen nasıl görüyorsun veya senin e, mahkemeyi nasıl görüyorlar?
Vallahi müdürüm yani mahkemeye şu an mahkemeden herkes şey yapıyor tabii. Korkuyor yani.
Hmm. Tamam. Bir de bu neyse gelince görüşürüz o konuları. Bu söylediğin iki isim vardı ya, bahsetmiştin ya.
Şey mi müdürüm?
Onlarla ilgili tamam yani tekrar telaffuz etmiyorum yani. Hani iki konu vardı ya, farklı farklı isimler vardı.
Evet, evet müdürüm, evet.
Onlarla ilgili ben gerekli yerlerle görüştüm. Gerekli yerlerle görüştüler. İsim, isimleri geçsin. Sıkıntı yok denildi.
Ha, sıkıntı yok, onları söyleyebiliyoruz yani müdürüm.
Tabii söyleyeceksin mecbur.
Bu daha önce iki olayla ilgili konuştuğumuz olayla ilgili geçen isimler. İkisinde de değil mi müdürüm?
Evet, evet söyleyeceksin. Buraya gelince teferruatlı konuşacağız onları da.
Tamam müdürüm.
Tamam. Tamam, tamam.
Tamam müdürüm.
Cuma günü ben seni saat onda burada istiyorum Serdar.
Tamam müdürüm.
Yani o onda ben yani seni almış olayım yani. Ona göre ayarla.
Tamam tamam müdürüm. Allah nasip ederse ben ayarlayacağım. Yüzde doksan dokuz oradayım cuma günü.
Sen bir de işte cuma akşamı gel. Cuma akşamı gelirsen cumartesi pazar yatarsın.
Anladım anladım. İşlem olmaz, nezarette kalırım. Tamam müdürüm.
Ha, bu bir de sıkıntı olur yani şeye. Bizim seninle şeyimize sıkıntı sorun olur yani.
Tamam. Anladım tamam tamam müdürüm. Ben cuma günü sabahtan geleceğim.
Tamam tamam ol Serdar. Tamam.
Görüşürüz müdürüm. Allah'a emanet. Sağ olun müdürüm.
Sağ ol, sağ ol Serdar.